Mandibula, kaput mandibula, ramus mandibula, angulus mandibula ve korpus mandibulası. Kaput mandibulanın prosesus condylaris prosesus coronoidus insusura, insusura, mandibula, fovea pitergoida, tuberositas pitergoida ve dışarıda tuberositas masseterica bulunmaktadır. Lingula mandibula, foramen mandibula, sulcus, miloideus, milo Torus mandibula, Fovea sublingualis, Fovea submandibularis. Kayıt. Linea miloida, Torus mandibula, Fossa digastricala, Spina mentalis, Sinfis mandibula, Foramen lingula. Şurada trigonum retromolare var. Uh -huh. Tüberkülüm mentale. Tuberkülmentalis. Tuberkülmentalis. mentalis. Tamam. Ee, bir saniye. Lina oplikua. Tamam. Ee, alveolaris. Foramen mentale. Tamam. Bu kadar.